Gözünde büyüdü bu zor günler niçin? Gaflet uykusunu bırak be pala. Zamanı harcadın neye, kim için? Feleğin hükmünü sök at be pala. Meydanda düşmanın fırsat kolluyor. Namerdin yüzünü güldürme pala. Hayatın beyhude heba oluyor. Bu ne hengamedir, kurtul be pala. Geceyi sardı yine bir ölü sükut. Namlun varsın birini yaksın be pala. Dağ gibi aşınıp rahatı unut. Volkan gibi gürledin, yaktın be pala. Yürüdün altındaki yer mi titredi? Herkesi endişe sardı be pala. Sevdiğin ellere yar oldu gitti. Tek tabanca kaldın, aman be pala. Sonunda seni de yedi bu düzen. Hayatın sillesi acıdır pala. Dostların yüzüstü bıraktı gitti. Üzülme, bu dünya fanidir pala. Hüseyin'i, palayı dost edin, güven. Her zaman gariban dostudur pala. Elbet çıkar senin de kıymetin bilen. Yiğide sırtını ver, yaslan be pala.